Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacaksın bize Deniz?
Ama işte şimdi yapacağım.
Sevgililer günü için mi?
Evet. Çek koyuyorum.
Tamam. Çileğini koy.
Onu ve sütü koyuyorum.
Tamam. Bunun adı ne?
Um, un
Yulaf unu mu?
yap.
Yarım bardak yulaf unu mu koydun?
Yapını koydum.
Evet.
Yap koydum. Şimdi bir bardak süt koyuyorum. Anne beni
İzliyorum.
Ama işte koyuyorum. Çay koyacağım. Bir, iki, bal koyacağım. Kaşık daha koyuyorum. Bu kabı, bu kabı, bu kabı.
Şimdi tadına bakabilirsin.
Teşekkür ederim. Oy. Hmm. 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 Çok güzel olmuş.
Olmuştu.
Hmm. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz.